Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E T S iki veya G T A beş gibi oyunları korsan olarak indirdiğinizde karşınıza çıkan isdone nokta D L L hatasının çözümünü göstereceğim. Öncelikle bu hatanın size ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi E T S ikinin setup dosyasını ortaya aldım. Bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kurulurken isdone nokta D L L hatası veriyor. Bu hatanın çözümünü göstereceğim size arkadaşlar. yüzde yüz oluyor. Ben de kendim bu şekilde çözdüm. Gidip on beş yirmi dakikalık video izlemenize hiç gerek yok. Bu oyunu indirdiğiniz zip dosyasını hemen bu bilgisayar kısmına gelip yerel disk C'nin içine atıyoruz arkadaşlar. Bu zip dosyasıydı. Bunu klasöre ayıklayıp buraya yerel disk C'ye atıyoruz. Daha sonra yerel disk C'ye attıktan sonra sağ tık yapıp yeniden adlandır diyoruz. Neredeydi? Bir saniye. Hemen şurada yeniden adlandır yapıp bunu silip sadece E yapıyoruz ismini. Sonrasında içine giriyoruz. Setup dosyasını çalıştırıyoruz. Next. Devam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hata vermedi. Gözünüzün önünde yaptım. Bu hatanın çözümü çok basit. Bunu yapıyorsunuz. Oyununuz inmeye başlıyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.